Olmuş. Amaya mı? 22 163.
Evet, geldim efendim.
Allah belanı, ceketini mi giydin, ne yaptın?
Evet, yayına bakar mısınız abi?
Abi inanılmaz.
Bunu klip alalım.
Kardeşim sen var ya dümdüz yumruklamak istiyorsun ha.
Seks koktu buralar.
Bir şey olamaz.
Bırakın benim peşimi de ben gideyim artık.
He, yavaşla bari. Kaza yaptın o zaman. O kadar.
Neler, neyin peşindesiniz ben anlamadım ki.
Hı, tamam. Fixlerim.
Senin yaptığına bak, aç bir yayına bak. Yazıyordur Leech sağ taraf diye ama.
Yapma, yapma. yapma çok İyi.
Lan ben de gidiyordum ha.
Çok iyi, çok iyi.
Buradan nereye?
Sağa gene.
Lan!
Sağa geliyormuş.
Ne oldu?
Kanka bu arada ben düşmedim, devam ediyorum. Görüşürüz.
Oğlum.
İnanılmaz.
Bak içeride ne yapıyor? Hani yanlış anlama.
Yok, yanlış anlaşılacak bir şey.
Sen zaten satmıyor muydun abi? Öyle O yüzden alamadım yani.
Ne?
Satmasan eğer alırdık.
Tabii kanka.
Yani yoksa yani 3 bela atarsın sen tek roundda.
Tabii. Yan map'i de vuracağım şimdi buradan.
Kanka boş yapmaya devam edeceğim. Ben ona göre bir liste oluşturayım.
Oluştur kardeşim.
Ben bunlardan değilim abi.
Ay! Seni bekliyor bence Numan orada sağda.
Beklesin
30 seconds left. Spike planted.
Şuradan çıkarsan
Where is everyone hiding?
Aşağıda altında lan.
Biliyorum oğlum, biliyorum.
One enemy remaining.
Helal lan.
Bu arada.
Naneyi yiyordu bu arada aynen.
Yiyordu, hala sağa bakıyor, diyoruz ki aşağı.
Hayır oğlum. Tamam biliyorum burada olduğunu biliyordum da buraya geçtiğini
orada değildi ki oğlum, işte oradaydı. Onu gördün zaten.
Buraya geçti, kafasını gördük biz orada.
Pardon, benim hatamdı.
Sen de bir yapsana çorap.
Arkadaşlar sonra
Sana diyorum ki virajlarda ne yapıyorsun diyor. Nitro'ya basıyorum kanka yapıyorum.
Oh. Ne oldu?
Ay o keko. Lan arabama. Hareketlere bak, hareketlere.
Ha?
Diyorum.
Kanka öndekine nasıl yetişemiyorsun? Öndeki benim amına koyayım.
Hadi. Aha, yoldan çıkarayım
Air kit harcamak istemiyorum ya.
Ay.
dedim ve ben de çıktım ya.
Ne güzel geçtim lan.
Oo.
Neredeyse inşallah iliğine kadar söker o parayı alır. Tuğçe alt yoldaymışsın, dur geliyorum. Tuğçe ne yapıyorsun?
Oğlum.
Ne bileyim.
Erasmus enayisi galiba.
Oğlum bu parayı bankaya yatırma falan yok mu? Ben polise yakalanırsam bu kadar parayı vermek istemiyorum.
Tuğçe bak hemen yan tarafın asfalt biliyor musun? Tuğçe bak kardeşim.
Bir şey diyeceğim.
Oha.
Peşimde 3 tane polis varken
Abi
Ne oluyor lan burada?
asfalt
benim yayına bakın. Allah için benim yayına bakın, Tuğçe ne yaptı? <laughs>
görmüyorum hiçbir şey şu an.
Ne oluyor
Klip
Oğlum garajdan
lan? Ne oluyor?
alsanız da bir orayı ne olur.
çıktı.
Klip alsanıza bu kısmı.